Merhabalar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Zeynep. Bugün sizlerle Logitech'in MX Master 3 mouse'unu inceleyeceğiz arkadaşlar. Yaklaşık 2 aydır elimde ve 2 aydır kullanıyorum. Bu videoda da sizlerle birlikte kutunun içerisinden neler çıkıyor ve kendi kullanım deneyimlerimden bahsediyor olacağım. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoya like atarak bana destek olabilirsiniz. Ben de elimden geldiğince sizler için kaliteli içerikler üretmeye devam edeceğim. Çok teşekkürler. Şimdi dilerseniz kutuyu açalım ve içerisinden neler çıkıyor hep birlikte bir göz atalım. Mouse'u satın aldığınızda şöyle hoş bir tasarımlı kutuyla geliyor size arkadaşlar. Bu şekilde bir kutusu var. Hemen şu üst tarafından açıyorum kutuyu. İçerisinden yine şöyle bir kutu çıkıyor. Hemen bu kutuyu da açalım ve içerisinde gözdemiz olan MX Master 3 mouse'u görelim arkadaşlar. Şu şekilde şuradan yukarıya doğru bir şey açılıyor ve içerisinden MX Master 3 mouse'umuz çıkıyor. Kutunun içerisinde neler var? Önce bunlara göz atalım. Şurada bir tane USB alıcısı yer alıyor arkadaşlar. Dilerseniz USB alıcısı, dilerseniz de wireless kullanarak mouse'u bilgisayarınıza bağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde mouse'u da gösteriyor olayım sizlere. Şöyle büyük bir tasarımı var arkadaşlar. Dışarısı böyle silikon tasarımlı olduğu için oldukça ergonomik ve elinize çok rahat bir şekilde oturabiliyor arkadaşlar. Hemen arka tarafını göstereyim. Ön tarafının oldukça şık olması arka tarafına da yansımış bence. Şöyle bir bant var. Bunu açalım. Alt tarafında ise sadece şey alışıyor arkadaşlar. Aç kapa tuşu yer alıyor. Şöyle yukarıya aşağıya açıp kapatıyor biliyorsunuz. Onun haricinde de bu mouse'u 3 tane bilgisayarınızda kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela bir Mac kullanıyorsunuz, bir Windows kullanıyorsunuz, bir de Linux işletim sistemine sahip 3 tane. Şu şekilde ben 2 tane kullanıyorum. 3 tane bilgisayarınız varsa aynı anda üçüne bağlayabiliyorsunuz. Ve şurada bir tane buton var, tuş var. Bu tuşa basarak da cihazlar arasında geçiş yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde. Şurada bir tane böyle yukarı aşağı kaydır tuşu var arkadaşlar. Benim en çok işime yarayan özelliklerden bir tanesi bu oldu. Mesela böyle binlerce satırlık datasette ortalara gelmek istediğimde şöyle bir kere yapıyorum ve bir anda mesela 100.000 satır dataset aşağıya iniyor filan. Böyle sayfalar arasında geçişte çok işe yarıyor sayfayı kaydırma kısmı. Şurada mod değiştirebiliyorsunuz. Bir de şu yan tarafta da bir tane böyle kaydırmalı bir tuş var arkadaşlar. Bunda da sayfalar yani sekmeler arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Benim Chrome üzerine bazen zibilyon tane sekme oluyor arkadaşlar. 50 tane sekme ve bunu kaydırarak sekmeler arasında geçiş yapabiliyorum. Bence bu da oldukça iyi özelliklerden bir tanesi. Şimdi şöyle tuttuğum zaman baş parmağımın oturduğu şurada bir kısım var. Burayı ilk başta şey demiştim, hani gereksiz niye böyle bir şey yapmışlar ki demiştim. Ama burada da bir tane tuş var. Bu tuş da oldukça kullanışlı arkadaşlar. Bunların detaylarına ilerleyen dakikalarda değineceğim zaten. Size şöyle yakından mouse'un tasarımını göstermiş olayım. Şöyle mod değiştirme. Şu şekilde oldukça ergonomik bir tasarımı var arkadaşlar.
Kutudan çıkan bir diğer şeyi unuttuk arkadaşlar. Aslında kutunun içerisinde şöyle de başka bir kutu var. Bunun içerisinde de yine bir tane böyle kullanma kılavuzunuz yer alıyor. Bunu isteyen aldığı zaman inceleyebilir. Şurada da yine böyle USB alıcısı C kablosu yer alıyor arkadaşlar. Bir USB alıcısı ile birlikte hızlı şarj özelliğiyle şarj edebiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle göstermiş olayım. Burada da şarj ediyorsunuz. Bu arada Logitech şey iddia ediyor. Ben yaklaşık 70 gündür kullanmıyorum. 2 aydır falan kullanıyorum ama hala şarjı var. Şarjının tam şarj olduğu halde 70 gün gideceğini söylüyorlar arkadaşlar. Ben akşamları kapattığım için şarjım bence gayet iyi gidiyor. Ama kapatmayıp açık bırakırsanız belki 70 günden daha az sürede bitecektir diye düşünüyorum şarjı. Ve çok mesela 3 dakika şarj ettiğinizde 3-5 saat boyunca mouse'u kullanabiliyorsunuz. Bence o açıdan da oldukça iyi. Bence şarj özelliğiyle birlikte ve ergonomik olmasıyla bence kullanıcıların yeni gözdesi oldu bu mouse arkadaşlar. Şimdi sayfalar arasında geçişi, bilgisayardan bilgisayara dosya aktarımına ve çeşitli özelliklerine bilgisayar üzerine geçerek göz atalım. Sonrasında videoyu bitirelim.
Yeah.
Evet arkadaşlar, kutunun içerisinden USB'yi buldum. Hemen şöyle bilgisayarıma takacağım. Şuradan taktım. Hemen Mac olduğu için izin vermem gerekiyor. Sistem ayarlarına gidip şu uygulamaya bir ayar vereyim. Şifremi gireyim. Evet. Şuradan izin verdik. Daha sonra diyelim şurayı kapatalım ve cihaza gelelim. USB'mizi takmıştık. Mouse'umuz burada. Şimdi devam edelim. Next diyorum. On off zaten açık mı? Hemen kontrol edelim. Açık. Şunu hemen birinci cihaza getirdim. Zaten açmıştım.
Şu an bağlanmış aslında arkadaşlar. Çünkü ben daha önce denemiştim. Okey dedik. Bağladık. Artık burada özelleştirebileceğimiz uygulamayı indirmiş olduk. Flow'a gelelim. İki tane bilgisayar arasında dosya aktarımını gösteriyor burada. Yani benim şurada bir bilgisayarım, burada bir bilgisayarım var ve bu mouse'u kullanarak bu bilgisayardan öbür bilgisayara kopyala yapıştırla dosya aktarımı yapıyor olacağım. Hem de herhangi bir kablo, ek bir şey kullanmadan bunu yapabiliyor olacağım arkadaşlar. Sesi aç kapat yapabiliyoruz bu arada. Mesela hemen deneyeyim. Bakın şu an oradaki tıklamış olduğum tuşla birlikte sesi aç kapat yapabiliyorum. Scroll'u bir tane dataset bulalım ve scroll'u kaydırmaya çalışayım mesela. Şu datasetin içerisinde mesela bir kere indirdim ve hemen aşağıya indiğini görmüş oldunuz. Hızlı bir şekilde durdurabiliyorum. Evet, hemen uygulamaya geri döndüm. Şuradaki orta tuşa bastığım zaman, yani şu sağ parmağımın üstüne oturduğu kısma bastığım zaman uygulamaları böyle genişletiyor. Tekrar bastığım zaman da geri açıyor. Bunu normalde Mac'te şu tuşla yapıyoruz. Ama bu tuşa ulaşmadan direktmen mouse'la birlikte halledebiliyoruz. Bazıları böyle copy paste özelliği koymuş arkadaşlar. Öyle yapabiliriz. Chrome üzerinde sekmeler arasında geçiş yapabiliyoruz. Bu benim oldukça işime yarayan bir özellik oldu arkadaşlar. Bu şekilde isterseniz diğer tuşları da forward ve backward olarak böyle ya da copy paste olarak kendiniz özelleştirerek ekleyebilirsiniz. Bence bu mouse bir efsane dostum. Özellikle şöyle elimin oturması, tok hissetmem, kalitesi, herkesin tercih edebileceği bir mouse. Fiyat olarak birazcık pahalı, evet. Türkiye ekonomisinde almak biraz zor ama bence tercih edebilirsiniz. Bu arada mousepad'imin tatlışlığı La Casa de Papel izleyenleri yoruma bekliyorum. Bu şekilde mouse'u size göstermiş oldum arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.